Hey Bihan, aa, sana su getirdim.
Su mu? Ben su istemedim ki.
Ee, e, ama istemediysen ne olmuş? E, ne diyeyim? Su içmek e, sağlığa yararlı bir şeydir sonuçta, öyle değil mi?
Ama yenge...
Hadi içsene, su işte. İstememiş olsan bile suyu içmelisin. Hey dur dur bekle.
Ne oldu?
Ee, hepsini bitirdin mi?
Hayır, içiyorum.
Ee, hey Bihan, e, tamam boş ver. İstemiyorsan o kadar su içmene ne gerek var? <laughs> Sen istememiştin bile ama ben sana zorla içirdim değil mi? Evet, e, istemiyorsan zorla içmene gerek yok. Kalsın bu ha?
Hey Thapki, çabuk şu suyu al. Orucunu aç. Evet.
Ama yenge bir, bir an...
Aa evet evet, sana orucunu Bihan açtıracak. Şuna bak, Bihan biraz önce kendi elleriyle bu bardaktan su içti. Bu suyu o içti, içebilirsin. Çabuk iç hadi.
Evet Thapki, bir an önce suyu iç.
Hadi.
Böylece biz de muhteşem yemeklerden yiyebileceğiz. Hadi hadi.
Aman tanrım, planım suya düştü. Thapki şimdi orucunu açabilecek.
Kızım, çabuk iç şunu. Böyle bir durumda bundan daha iyi bir seçeneğimiz yok tabii. Çabucak iç.
Hey!
Hey! Nasıl düştü bu?
Neden düştü anlamıyorum.
Aman tanrım. Ne olacak şimdi?
Anne, sorun değil. Siz o, o, o kadar beni düşünüp benim için bir şey denediniz. Bunun için size çok teşekkür ederim. Anne ama artık beklemeyin. Orucunuzu açın lütfen.
Olur mu öyle şey? Biz yiyeceğiz, sen aç mı kalacaksın? Bu mümkün değil, değil mi?
Evet Thapki, yengem doğru söylüyor. Biz başka bir şey düşünürüz.
Hem Thapki bu kadar aç kaldık, biraz daha aç kalabiliriz değil mi?
Yenge ama hepiniz benim yüzümden böyle yapınca üzülüyorum.
Hem Thapki ne yapacaksın? Sen de biliyorsun Bihan senin sözünü dinlemeyecek.
Thapki, hayatının sonuna kadar Bihan için aç mı kalacaksın?
Yenge açıkçası Bihan için bunu yapabilirim. Siz artık lütfen benim yüzümden aç kalmayın. Benim hatırım için orucunuzu açın lütfen.
Thapki,
Anne lütfen.